Ölümden sonra yaşam gerçekten var mı? Kanada'da yaşayan Adam Tapp bu soruların cevabını kendi yaşamında buldu. Çünkü o on bir dakika boyunca teknik olarak ölüydü. iki bin on sekiz yılında marangozluk projesi sırasında elektrik akımına kapılan Adam Tapp'in kalbi durdu ve tam on bir dakika boyunca hayati belirtisi olmadı. Ancak bu süreçte yaşadıkları onun hem zihinsel hem de ruhsal anlamda bambaşka bir deneyim yaşamasına neden oldu. Adam o anları şöyle anlatıyor. Hiçbir fiziksel varlığım yoktu. Sadece farkındalığım vardı. Bu bir tür mutlak huzur ve memnuniyet gibiydi. Sağlık ekipleri sayesinde hayata döndürülen Tapp, sekiz saat boyunca komada kaldıktan sonra uyanmayı başardı ve bu deneyimini tüm dünyayla paylaştı. Bu olay iki bin on yedi yapımı Keşif filmindeki kurgusal senaryoyu anımsatıyor. Filmde bir bilim insanı ölümden sonra yaşamın varlığını bilimsel olarak kanıtlar. Bu keşif milyonlarca insanın kendi hayatlarına son vermesine neden olur. Çünkü herkes oraya ulaşmak istemektedir. Bu sebeple de insanların kendi hayatlarına son vermemesi için vakıflar ve dernekler kurulur. Peki soru şu, sizce kalbi durduktan sonra bilincin devam etmesi mümkün mü? Eğer ölümden sonra yaşam bilimsel olarak kanıtlansaydı şu anki dünya nasıl bir yer olurdu?